Firavun, kendini tanrısal bir güç sahibi sanarak kavmine seslenir. Nehirleri ve mülkü sahiplenir. Oysa kendisini sahibi sandığı bu sular, ileride onun sonunu getirecektir. Tarihsel süreçte Mısırlılar nehri üzerinde yaptıkları barajlar sayesinde taşkınları kontrol altına almışlardır. Nil'in taşkınları antik çağda olduğu gibi bugün de Mısır için önemli bir sorun teşkil eder. Firavun döneminde de bu su gücünün kontrol altına alındığı, taş ve toprakla inşa edilen baraj sistemleriyle desteklenmiştir. Bu yapılar, el ile yapılan su bendleri anlamında yemm olarak isimlendirilmiştir. Bu terim, aynı kökten gelen teyemmüm, su bulunmadığında yapılan abdest kelimesiyle de anlam bağı kurar. Kavramsal arka plan, bahr, kara karşıtı olan, içinde balık ve diğer canlıların bulunduğu, gemilerin yüzebildiği tüm su kütlelerini ifade eder. Nehir, gölet, baraj, deniz ve okyanus gibi tatlı ve tuzlu suların tümü, bahr kelimesiyle tanımlanabilir. Sözcük kökeni armak anlamına gelir. Kur'an'da tatlı sudan oluşan bahardan da bahsedilmektedir. Furkan 53. Yem, el ile oluşturulan birikinti su ya da sahil oluşturan yapı anlamına gelir. Yönelmek, kastetmek anlamındaki teyemmüm mastarından türemiştir. Bu kelime, özellikle suya yönelme anlamında kullanılmaktadır. Taha suresi 77 ila 79. ayette geçen kuru yol ifadesi, aslında kurumuş deniz yatağı anlamındadır. Ayetin bağlamı, Musa'nın topluluğu gece vakti baraj yatakları boyunca çıkardığını ve bu sürecin doğal bir su kontrol sistemi baraj üzerinden işlediğini düşündürmektedir. Şura suresi 63'te, buradaki infilak kelimesi bir şeyin parçalanarak dağılması anlamına gelir. Ayette denizin ikiye yarıldığı ve her bir kısmın büyük birer su kütlesi haline geldiği vurgulanır. Çoğu mealde koca dağ gibi diye çevrilen kelimesi aslında Hud 42'deki dağlar gibi ifadesiyle çelişen bir anlam taşır. Duhan suresi 23 ila 24 ayetlerde buradaki rehven kelimesi esdat kapsamındadır. Hem sükunet hem de hızlı hareket anlamlarını taşır. Bu bağlamda suyu akıt, taşır şeklinde çevrilmesi daha anlamlı görünmektedir. Kur'an'daki ifadelerden anlaşıldığına göre ile Firavun arasındaki mücadele bir gecede değil, uzun yıllar süren bir toplumsal mücadele ve davet sürecidir. Şura suresi 18 ve 19. ayette Firavun'un Musa'ya yönelttiği bu sözler, onun Musa'yı bir hain olarak damgalamak istediğini gösterir. Ancak Allah'ın Musa'ya olan vahiy, onun bu mücadelesinde korkuya kapılmaması, yaptıklarını bir nankörlük olarak görmemesi yönündedir. Sonuç, Kur'an'daki ayetler, Musa'nın kavmini barajlar ve taşkın sistemleri üzerinden Firavun'un elinden kurtardığını, bu sistemlerin Firavun'un sonunu getirdiğini gösterir. Bahr kelimesinin anlam genişliği, yemin yapay su kütlesi anlamı ve infilak ile parçalanan su kütleleri ifadeleri, bu olayın doğaüstü bir mucize kadar doğal afet benzeri bir sahnede de gerçekleşmiş olabileceğini ortaya koymaktadır.